Bilmeyenler için oyunu kısaca özetliyorum. Oyundaki amacımız hayatta kalan son kişi olmak. Her tur başında bir kart seçiliyor ve o kart masanın kartı oluyor. Örneğin kral gibi. Bütün oyunculara rastgele kartlar dağıtılıyor ve oyuncular yakalanmadan ellerindeki kartların hepsini masaya atmalılar. Her tur masaya en az bir, en fazla 3 kart atmak zorundayız. Örneğin kral masasındayken masaya as atarsak ve sıradaki oyuncu yalan söylediğimizi fark ederse Rus ruleti oynuyoruz. Ama doğru söylediysek o zaman o oyuncu Rus ruleti oynuyor. Ayrıca her oyunda iki tane joker kartı var ve joker kartları masadaki kart yerine geçiyor. Örneğin kral masasında oynuyorsak joker kartları kral kartına denk geliyor. As masasında oynuyorsak joker kartları as kartına denk geliyor. Ve her turda bir kişiye devil kartı geliyor. Devil kartı sadece tek başına atılıyor. Amacı ise sıradaki oyuncunun attığımız kartı yalan demesini sağlamak. Eğer ki devil atarsak ve sıradaki oyuncu da yalan derse kartı atan kişi hariç bütün herkes Rus ruleti oynamak zorunda. Tüm turların sonunda hayatta kalan kişi ise maçın kazananı oluyor.
Gergedan demezsek yalnız alınıyorum.
<laughs> Okey.
Arkadaşlar alınma gücenme yok. Ana bacı yok. Her türlü yalan, itlik, uğursuzluk yaparım.
Daha her türlü fitne fücur var o zaman.
Aynen öyle. Olmayanı sikeyim.
Mükemmel.
O zaman şöyle başlayalım.
Her türlü tiltimi ederim.
Yalnız sikmezsek sevinirim.
Sürçülisan, sürçülisan, sürçülisan edersem affola.
Yalanla başlayalım o zaman.
Ay sikeyim ya.
Her türlü. Ya amına koyayım.
<laughs> Kalp sesi mi çıkartıyorsun ağzından?
Oha lan.
Kim yapıyor lan onu?
Soundpad var ya bende o yüzden.
Ha.
Ha,
Arada kullanıyorum böyle.
Aa, güzelmiş.
iyiymiş kanka, ne marka?
Daha fazla geliyor lan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Güzel oluyor böyle.
Tabii oyunun aklına gelmedi. Bir senin aklına geldi ya gerilim müziği. Kanka adam gibi oyna bak, beni sinirlendirme.
Sessizlik daha gerici bir şey ya. Tamam.
Beni sinirlendirme Sinan, ben de atarım.
Aa, herkes 3-3 abi.
Kanka net yalan 3 tane attı bak.
İkinci 3 yalan bu arada.
Bas kanka Kanka X'e
İlki doğruydu ama ben doğru attığımı söyleyebilirim bu arada.
Ha, Sinan.
basıyorsun, ondan sonra kafana sıkıyorsun.
Buyur.
Sinan seninki doğruysa onunki yanlış. Sinan doğru mu yanlış mı seninki?
Benimki doğru valla.
Benimki doğruydu.
Bastım o zaman.
Kanka sıkıyorsun kafana, çok basit.
Ah siktir ya.
Vallahi bendeki de doğruydu.
Nasıl ya?
O zaman ilki yanlış.
Kimin ilk yanlış?
Aa, ya da jokerler var.
Oğlum benim 3 kız vardı ilk atışım amına.
Bende de iki tane vardı ya. Amına koyayım.
Oha, 2 oldu bu.
Abi X'e basıyorsun, kafana sıkıyorsun. Hop soundpad.
Wayne?
Abi tekte gitti ya çok kötü oldu.
Önceki elde de tekte gitti.
Ben dedim abi.
<laughs> Vallahi mı? Bazen oluyor ya öyle. Şanssızlık.
Çok arada kaldım.
Ya sen çok düşündün ya. Ben bir basayım da seni bir çözmeye çalışayım.
Evet, çok düşündüm ve sonunda doğru yolu buldum.
Tamam evet doğruymuş.
Çok düşünen doğru söyler kanka, bunu unutma.
Seni düşününce ne oluyor onu bir çözmeye çalıştım.
Ah,
<laughs>
Ben tek ölmeyeyim ya, böldü.
İnşallah ölürsün.
ah be.
Nasıl beddua lan o?
Bir riskli bir de beddua ya.
Kusura bakma kanka.
Yok canım oyunda değil mi?
Oyun kanka.
Evet, tabii oyunda, tabii oyunda. Allah korusun.
Eyvallah kanka.
İnşallah oyun alır.
Kanka sikerim yoksa biliyorsun.
Al kanka blöf. Bas kanka sen de öl. İyi bir blöftü.
Devil mu?
Yaptı bu arada.
Blöftü blöftü amına koyayım.
Harbi mi?
Ela. Amına koyayım bu da blöftü. Ya kırmızı olsa?
Kırmızı olan için kırmızı yere ben attım.
Tıp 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 tıp.
Sessizlik daha çok geriyor bu arada. Özellikle <laughs> silahı kendine doğrultunca.
Hmm. Bas X'e geber amına koyayım. Geber amına koyayım.
Kim ya?
Ya var işte ana bacı yapmayın. Var bana ne amına koyayım.
Tamam, hallediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gidip de kırmızı atıyorum deyip adama bastırtmayın.
Yaparım.
Onu yapmayın. Geçen el yaptılar. Sövdüm çıktım. Ondan önceki masa yaptı. Sövmedim.
Çıktın mı peki?
Çıkmadım.
İyi bari.
Hoşuma gitti. Ben de yaptım aynısını.
<laughs> Ben de yapmıştım. Ama o sağlam bir eğitleme taktiği.
Tabii tabii.
Bak aynı bunun gibi.
Ha, bu net yalan.
Kanka bu yalan neyse bir küfür ederim sana, kabul mü?
Bilmiyorum, inanmak veya inanmamak. Ya sen bilirsin.
İyi kanka. Sen
Tercih senin.
Ay dur boğayla konuşuyorum.
bilirsin ama bence yalan, ben sana söyleyeyim.
Kanka yalansa
Bence boğa arkadaşa çok güvenmeyelim.
yalansa öpüyorum. Yalan değilse bir tur bir küfür edeyim sana şahsi olarak.
Yani
Abi niye küfür ediyorsun?
Kabul mü?
Basmak senin lan.
bilemem.
Ben olsam basardım. Ben önce yalan yani. 3 tane
Tamam
Ben olsam
var.
sen oldun bastım hadi.
basmazdım. Abi sen boğa mısın? Sen gergedansın.
Sikeyim seni ya. Sikeyim seni ya. Ben olsaymışım ama.
Orada olsam basardım ki zaten orada olsaydım.
Al bas kanka sen.
Kanka iyi misin? Kanka. Wow.
Oh my. Feeling lucky, darling.
Şimdi bak. Ya bu ilk üçlü yalan <laughs> ya sonraki ikili yalan. Bu net bir şey. Yalan ya, ben diyecek bir şey bulamıyorum. Fuck.
Ama elimde 4 tane king vardı.
Guess it's
Aa, bende de üç tane vardı ya.
three aces.
Yeah.
One ace.
Doğruydu.
İlk yalan mıydı?
İlki yalandı.
Ben ne koyayım.
Hadi hadi öl. Hadi hadi. Bekletmeyelim arkadaşları.
Yok yok.
Çok da şey yapmamak lazım.
2,
Oyun sonuçta. Max ölürüz. O kadar.
Aynen öyle.
3 queen.
Ama öl artık.
Vay, vay amına koyayım.
<laughs>
Bende bari bir tane vardı sadece.
Ben de bu sefer verdi ya. 3 tane verdi. Bak çok beklediler. Yazıktır günahtır.
Bu sefer ölürüm ya.
Özellikle Vayne. Umarım.
<laughs> Umarım diyor ya bir de.
<laughs> Maksat beklemesinler yani o bakımdan.
Evet abi.